Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda, sizlerle Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım. Evet, ilk önce bugün bir şeyler söylemem gerekiyor. Bu video e, çekiliş olacak. elli T L'lik Google Play kod çekilişi yapıyorum. Çekilişe katılmak isterseniz koşullar şunlar: aşağıdan abone olacaksınız, videoyu beğeneceksiniz, sonra zilleri açacaksınız, bir de Instagram'dan beni takip edeceksiniz. Açıklama kısmında Instagram'ım var. Takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda e, sonuçları açıklayacağım. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi ilk önce bugün burada on taşımız var. Onu bir alıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde aldık. Biliyorsunuz Colt kostümü verdiler. Bir de şurada teklif var, bakın bu, bu. Bunu alacağım. Bayağı iyi bir teklif. E, şöyle hemen şunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, aldık şimdi. Ee, sana ikilik donatı ister misin? Hayır, isteme kardeşim, istemiyorum ben. Ödeme başarılı oldu. Evet. dört bin mücevher. Şimdi şöyle bir kostümlere bakmak istiyorum ben. Ne alabiliriz? Balkaba Fang almıştım, hatırlıyorsanız. Şöyle bir geliyorum hemen. Şuradan seviye yapacağım. Şöyle bunda kostümüm var. Neyi alabilirim? Mortis'i alabilirim.
I am a creature of the night.
Başka ne alabilirim? Şu aşağı doğru bir gidelim ya. Crow'u alabilirim.
Let's settle this beef.
Leon olur belki. Neyse, siz aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ne almamı istiyorsanız. Ben alırım onu. Şimdi bugün... Evet arkadaşlar, şimdi sıra dediğimizi açıyoruz. Bastım, bastım, bastım. Yine hiçbir şey çıkmadı.
Rare.
Bundan sonra böyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Yani video kısa olacak. Ve ben ara ara, ara ara değil, hatta Star Hediyesi açtığım kısımları koyacağım. Böyle on tane açacağım, öyle diyeyim size. Şimdi bir sonraki Star Hediyemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer Star Hediyesini açıyorum şimdi. Hemen hızlı bir şekilde yine hiçbir şey çıkmıyor.
Rare.
Artık ben bıktım bu zaten Star Hediyelerden. Hiçbir işe yaradıkları yok. Yani bir işe yaramayacaksan niye buradasın kardeşim? Git, gelme yani, değil mi? Doğru değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, tekrar bir Star Hediyesiyle bakalım. Oo, Süper Ender. Hadi yüksel.
Super rare.
Yok, yükselmiyor. Neyse, bir sonraki Süper Hediyesinde... Süper Hediyesi ne lan? O yıldız hediyesinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha açıyorum. Hop ve yine hiçbir şey çıkmıyor.
Rare.
Ender Ender, bıktım artık kendime kendime. Neyse, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha açıyoruz hızlı bir şekilde ve Epic be, sonunda yükseldi ya, çıldıracaktım ha.
Epic.
Ve sprey aldık. Nani'nin spreyini. Neyse, hemen bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha açıyorum ve yine Ender çıkıyor.
Rare.
Çok mutluyum. <laughs> Neyse hemen bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, son olarak böyle bir hesabım var. Ee, bunda şeyler hiç açılmamış. Bu şeyler var ya. Bunlar aha da hiç açılmamış değil de yani bunlar şimdi ben toplayacağım hızlı bir şekilde. İçinde efsane serisi de olacak. Bu ne be? İçinde efsane serisi oluyor, onu da açacağız.
Testing one, two, three. Testing.
Neyse hemen başlayalım. Buradan sprey, buradan şey, hemen şu yandakini de alacağım. Ee, yoksa uzun sürecek baya. Hadi yükselmedi. Ender zaten bunların hiçbir zaman yükseldiğini görmedim ben. Hep, hep aynı, hep aynı, hep aynı yani. Bıktım usandım bu. Ender'den yukarı çıkmıyor bunlar. Sınır sanki Ender. Yükselt de hani biz de insanız falan, bir şeyler çıksın sevinelim. Yine Ender gördüğünüz gibi. E, yalvarsak da yakarsak da her zamanki gibi Ender çıkmaya devam ediyor. Hemen şu ikisini de açalım. İkisinde de Star Edition vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. O yokmuş. Oo, Süper Ender oldu. Buna beş şaşırıyorum yani öyle. Evet, son iki gün kaldı. Colt'un kostümü artı bir de üstüne efsane serisi alacağız. Hadi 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 hadi. Süper Ender çıktı. Şimdi Colt'un kostümünü alıyoruz hızlı bir şekilde. Bu arada kostüm çok güzel kostüm. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Evet. Hazırsanız efsanevi Star Hediyesini açıyoruz. Ne çıkacak? Tıkladım. Ama böyle olmuyor ki ya. Ben hiper... Neyse en azından bu da iyidir. Hemen şurada on taşımızı da alalım. on taş bir işime yarar. Bakayım şöyle. Bula gitti. Gitti. Bula hiper şarj verdi. Sanki çok bir işime yarayacak gibi. Neyse arkadaşlar. E, çekilişe katılmayı sakın unutmayın bu arada. Hani en başta söylediğim koşullara uyduktan sonra çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum ben bugün nedense. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.